Selam gençler, 9. hafta videomuza hoş geldiniz. 9. haftamızda zaman konusunu işleyeceğiz. Burada saat hesaplamaları var. Biliyorum en çok zorlandığınız konu. Burayı çok dikkatli dinlememiz lazım. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle yerel saat yani zaman kavramını bir tanımlayalım. Güneşin arkadaşlar ufuk düzlemindeki konumuna göre belirleriz. Namaz, iftar, sahur vakitlerinde yerel saate göre belirlenir. Az çok da biliyoruzdur. Şimdi Türkiye'de orucu ilk kim açar? Iğdır. Son kim açar? Çanakkale açar arkadaşlar. Çanakkale'nin Gökçeadası açar. En batıdaki ilimiz orasıdır. Bu da tabii ki yerel saatten etkileniyor. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamladığını biliyoruz. Bir tam dönüşünü ve batıdan doğuya doğru döndüğünü biliyoruz. Bu durumla bağlı olarak da doğuda saat her zaman daha ileri. Dünya kendi ekseni etrafında tam bir dönüşünü gerçekleştirdiğinde 360 derece dönmüş olur. Bir dönüş 4 dakikaya karşılık gelir. Yani buradaki 1 derecelik dönüş. Ona lütfen dikkat edelim. Şimdi yerel saat hesaplamalarında ne yapacağız? Boylamlar arasındaki yerel saat farkını hatırlayalım. 4 dakikaydı. 2 meridyen, 2 boylam arasındaki yerel saat farkı 4 dakika. Bu sabit. Her yerde aynı. Ekvatora da gitseniz, kutuba da gitseniz 2 meridyen arası 4 dakikaydı. Aynı boylamda bulunan yerlerde yerel saat her zaman aynıdır. Lütfen buna dikkat. Aynı boylamdaysanız yerel saatiniz her zaman aynı. Güneşin bir boylamın tam karşısında ise yerel saat 12'dir. Arkadaşlar burada şundan bahsediyoruz. Yani yerel saate göre güneşin en tepede olduğu ana 12 diyoruz. Öğle vakti de denir. Doğudaki boylamlarda yerel saat daha ileridir. Bunun da sebebi dünyanın batıdan doğuya dönmesidir. Şimdi bir örneğimiz var. 30 derece doğu boylamında saat 9:20 iken aynı anda 40 ve 15 derece doğu boylamlarında saat kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada görselimizi görüyoruz. Bizim bildiğimiz yer neresi? 30 derece doğu boylamı. Şimdi burada saat 9:20'ymiş. Şimdi 15 derece doğu boylamı daha batıda olan bir yer. 40 doğu boylamı ise daha doğuda olan bir yer. Daha doğuda olan 40'ta saat ileridir. Daha batıda olan 15'te ise saat daha geride olacak. Hesaplamasını nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar 30 ila 15 arasında 15 meridyen fark var. 2 meridyen arası kaç dakika? 4. 15 çarpı 4 ne yapar? 60 dakika. 60 dakikamız kaç saate karşılık gelir? 1 saat. Ama saat batıda olduğu için geri olacak. 8:20 olacak. Doğudakine bakalım arkadaşlar. 30 doğu 40 doğu. Arada kaç meridyen fark var? 10. 10 çarpı 4 40 dakika. Doğuda saat daha ileri mi geri mi? 40 dakika daha ileri olacak. Saatimiz 10 olacak.
15 batı boylamında yerel saat 12 iken 50 batı boylamında saat kaç? Şimdi şunu unutmayalım. Batı boylamları sola doğru artıyor. Doğu boylamları ise sağa doğru artıyor arkadaşlar. Bize iki tane batı sormuşlar. 15 batıyı buraya yazdım. Saat kaçmış? 12.00. 50 batı daha batıdaysa ne yapacağım? Sola doğru yazacağım. 50 derece batıyı buraya yazacağım. Bizden istenen şey buranın saati. İkisi de batıysa, aynı yarım küredeyse ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Farklı yarım kürede toplama yapıyoruz. 50 eksi 15 eşittir 35. 35'i neyle çarpacağım meridyen farkını? 2 meridyen arası dakika, yani 4 dakikayla. 35 çarpı 4 yaparsam da arkadaşlar 140 dakikaya ulaşmış olurum. Yani 12'ye göre saat batıda daha geridir. Ne kadar? 140 dakika. O ne yapar? 2 saat 20 dakika yapar arkadaşlar. 12'den 2 saat 20 dakika geriye gelirseniz ne olur? 2 saat geldiğinizde 10, 20 dakika daha gelirseniz arkadaşlar 0, 9, 40'a ulaşmış olursunuz. Güneşin doğuş ve batışını hesaplama. Burada iş biraz daha farklı ilerliyor. Burada saat sormuyor. Güneş kaçta doğmuştur, kaçta batmıştır? Nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Buna önce bakalım. Önce şunu bileceğiz arkadaşlar. Doğudaki bir merkezde dünyanın dönüş yönünden ötürü doğuda erken doğup erken batıyor. Şimdi aynı enlem üzerinde bulunan ve meridyen derecesi 45 doğu olan X merkezinde güneş 6.20'de doğmuş. Bakıyoruz şimdi şuradan bakalım. 45 derece doğuda kaçta doğmuş? 06.20'de doğmuş. 26 derece doğu meridyeninde 45 doğu meridyeninin yerel saatine göre güneş kaçta doğar diye sormuş arkadaşlar. Şimdi 26 doğu 45 doğuya göre saati geri olan bir yer. O zaman daha batıda. Buraya yazdım 26 doğu. Şimdi aradaki önce ikisi de doğuysa çıkarıp meridyen farkına baktım. 45 eksi 26 eşittir 19 meridyen yapar. 19'la neyi çarpıyorum? 2 meridyen arası 4 dakika olan 76 dakikayı çarpıyorum. Yani arada ne kadar fark var? 1 saat 16 dakika. Peki daha batıda olan bir merkezde güneş erken mi doğar, geç mi doğar? Önemli olan bu. Doğuda saat her zaman ileridir. Doğuda güneş erken doğar, erken batar. Batıda ise daha geç doğar, geç batar. Yani burada daha geç doğacak batıya gittiğimiz için. O zaman 1 saat 16 dakika daha geç doğarsa cevabımız da 07.36 olacak arkadaşlar. Saatten biraz daha farklı, lütfen buna dikkat.
20 doğu meridyeninde yerel saat 12 iken aynı anda yerel saati 11 ve 14 olan yerlerin meridyenlerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar hemen baktık. 20 derece doğuyu yazdık. Saat kaçmış? 12'ymiş. Saat 12:00. Bize ne lazım? Saat 11 ve 14. Şimdi 12'ye göre 14 olan yer daha ilerideyse batıya mı yazacağım? Doğuya mı? Doğuya. 14'ü buraya yazdım. 11'i nereye yazacağım? Daha geri olduğu için batıya. 11'i de buraya yazdım. Şimdi aradaki saat farklarına bakalım. Kaç saat fark var? 2 saat. 2 saat kaç dakikadır? 120 dakikadır. 2 meridyen arası kaç dakikaydı? 4. 120 bölü 4 yaparsanız aradaki meridyen farkını bulursunuz. Yani 30 derecelik bir fark var. O zaman daha doğuya doğru gidersem derecesi artar mı azalır mı? Artacaktır. 30 eklersem 50 derece doğuya ulaşmış olurum. Şimdi gelelim aradaki saat farkı 1 saat olan yere. Burada 1 saat fark var. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. 2 meridyen arası kaç dakika? 4 dakika. 60 bölü 4 ne yapar? Arada 15 meridyen fark vardır. Daha batıya gidiyorsam ne olacak? Meridyenlerin dereceleri azalacak. 20 doğudan 15 çıkarırsam 5 doğuya ulaşmış olurum. 11 olan yerin saatin meridyeni 5 doğudur. 14 saat olan yerinde 50 doğudur. Doğru cevabımız bu şekilde olacak. Uluslararası saat dilimi nedir? Arkadaşlar, ülkeler arası zaman birlikteliğinin sağlanması için saat dilimleri geliştirilmiş. Dünyamız 15 derece aralıklarla 24 saate ayrılmıştır. Bir günde 24 saat var. Başlangıç meridyenin 7,5 doğusu, 7,5 batısı 0. saattir. 24 saat dilimi olarak da toplam kabul edilir. Şimdi burada ne yapacağız? Başlangıç meridyeni 0. Burası 7,5 doğu. Burası da 7,5 batı. Burası 0. saat. Doğuya giderseniz saatleriniz artıdır. 22,5. Niye 15-15 gidiyorum? Ona lütfen dikkat etmeye çalışın. 37,5, 52,5 bu şekilde artabilirsiniz. Batıya doğru da arttıralım. 22,5, 37,5, 52,5. Bunları fark ettiyseniz hepsini 15-15 ilerliyorum. 15 meridyen çünkü bir şeye karşılık geliyor. 15 meridyen çarpı 4 dakika yaparsanız 60 dakika. Yani o da ne yapıyor? 1 saat. Dünyamızda kaç saat var? 24 saat. 24 saatlik dilimlere ayırmış olduk. Siz doğuya giderseniz artı, batıya giderseniz eksi saat dilimindesinizdir. İşte doğuya gidelim. 7,5 ile 22,5 arası artı 1. 22,5 ile 37,5 arası artı 2. 37,5 52,5 artı 3. Bunu ilerletmeniz lazım arkadaşlar. Bunun 12 saate kadar gidebiliyoruz. Batıya doğru yine eksi 1. İşte eksi 2, eksi 3 diye gidersiniz. Bunu yine ilerletebilirsiniz meridyen derecenize göre. Peki siz nasıl bulacaksınız uluslararası saat hesaplarken? Burada neye dikkat edeceksiniz? Burada şu önemli. Örnek yapalım bir tane.
Size dediler ki 45 derece doğu hangi saat diliminde yer almaktadır? Uluslararası saat artı 1, artı 2, artı 3. Bunu merak ediyoruz. 1 saate kaç meridyen karşılık geliyordu? 15. 45'i 15'e bölerseniz kaç bulursunuz? 3. Kalan var mı? Hayır. 0. Doğu olanlar ne oluyordu? Artı. O zaman bu artı 3'te. 30 derece batı hangi saat diliminde? 15'e böldünüz. Kaç kere var? 2. 30. Kalan kaç? 0. Batı dediği için eksi. Bunda sorun yok. Ama küsuratlı bir şey çıkarsa ne yapacaksınız? 58 derece batı hangi saat diliminde? 15'e böldünüz. Kaç tane var? 3. 45. Kalan kaç? 12. Bu 12 bir şey ifade ediyor. Yarım saatten büyük müdür 12 meridyen? 1 saat 15 meridyen. Yarım saate ne lazım? 7,5 meridyen. Bu 7,5'tan büyük değil mi? 7,5'tan büyük. O zaman şunu yapıyorsunuz. Buraya artı 1 ekliyorsunuz. 4. Batı dediği için eksi 4. 26 derece doğu hangi saat dilimindedir? 15'e böldünüz. Kaç kere var? 1. 15. Kalan kaç? 11. 7,5'tan büyük mü? Evet. O zaman ne yaptık? Artı 1 ekledik. 2 oldu. Doğu dediği için artı 2. Olmasa ne olurdu? Yani şöyle olsaydı ne olacaktı? 50 derece batı hangi saat diliminde? 15'e böldük. Kaç kere var? 3. 45. Kalan kaç? 5. 7,5'tan büyük mü? Hayır. O zaman hiçbir şey yapmıyorsunuz. Batı dediği için eksi 3. Uluslararası saat dilimlerinin hesaplamalarını bu şekilde yapabilirsiniz. Peki size şöyle bir şey sordular. O zaman ne yapacaksınız? Eksi 2 ile artı 4 arasında kaç saat fark vardır? Çok basit. Eksi 2 artı 4 arasında 6 saat fark vardır. Hesaplama sorularında bu da işinize yarayacaktır. Burada uluslararası saat dilimlerini görüyoruz arkadaşlar. Toplamda 12 eksi 12'de artı saat dilimi var. Bu şekilde geçiyoruz burayı da. Ulusal saat nedir? Ortak saat nedir? Arkadaşlar ülkelerin doğu batı genişliği fazlaysa ya da azsa bir ya da birden çok ulusal saat kullanabiliyorlar. Özellikle az olan ülkeler tek saat kullanırlar. Çünkü karışıklık yaratır. Örneğin Türkiye'de Ankara'nın, Iğdır'ın, İstanbul'un hepsinin yerel saati farklıdır. Herkes kendi saatini kullanmaya kalkarsa çok karışıklık yaratır bu durum. O yüzden ülkeden geçen bir meridyenin saati tüm ülkenin saati olarak seçilebilir. Buna biz ulusal saat diyoruz. Bir ülkenin içinden veya yakınından geçen saat diliminin merkez boylamının yerel saatinin ülke için kullanılmasıdır. Doğu batı genişliğiniz dar ise tek saat kullanırsınız. Ama doğu batı genişliğiniz çok genişse, fazlaysa tek saat yetmez arkadaşlar. Kanada gibi, Rusya gibi, ABD, Avustralya gibi ülkeler doğu batı genişliği fazla olduğu için birden çok ulusal saat kullanır. Ama Şili gibi doğu batı yönünde dar olan ülkeler tek saat kullanırlar. Bunu da unutmayacağız. Türkiye hangi saat dilimlerindeymiş arkadaşlar? Türkiye 2 ve 3. saat dilimlerinde toprağa varmış. Burada şimdi şunu nereden anlıyoruz? Türkiye'nin koordinatlarından. Türkiye 26 doğu, 45 doğuda yer alıyor. Uluslararası saat dilimlerine bakarsak 26 doğu 15'e bölersek ne yapacak? Bir kere. 15 kalan kaç? 11. Arkadaşlar 11 burada 7,5'tan büyük olduğu için artı 1 ekliyoruz. 2 oluyor. Doğu dediği için artı 2. 45 doğuya bakıyoruz. 45 doğu bölü 15. 3 kere var. Kalan var mı? Yok. Doğu dediği için artı 3 oluyor. Artı 3, artı 2. Türkiye'nin en doğusu en batısı artı 2 ve artı 3 saat dilimlerinde kalıyor. Tarih değişme çizgisi önemli bir kavram. Arkadaşlar başlangıç meridyen derecesi 0'dır. Tarih değişme çizgisinin tam antisidir onun 180 derecedir. Şimdi tarih değişme çizgisine bakarsanız diğer meridyenlere pek benzemiyor. Diğer meridyenler düz çiziliyor ama tarih değişme çizgisinin şekli bir garip. Bunun ne sebebi var? Yani hangi sebeple bu tarih değişme çizgisi bu şekilde çizildi? Çünkü arkadaşlar tarih değişme çizgisi ülkelerin sınırları dikkate alınarak çizilmiştir. Ülke sınırları dikkate alınarak çizilmiştir. Alınarak çizilmiştir. Çünkü tarih değişme çizgisinin doğusu arkadaşlar bir gün geri, batısı ise bir gün ileridir. Yani ülkenin tam ortasından geçse ülkenin bir tarafı bir gün sonra yaşıyor, bir gün öncesini yaşıyor. Yani bu bir karışıklık yaratır. O yüzden de tarih değişme çizgisinde ülke sınırı dikkate alınmıştır. Burada lütfen şuna dikkat ediyoruz. 180 derece meridyeni olan tarih değişme çizgisinin batısı aslında dünyanın doğusuna karşılık gelen yer. O yüzden saat bir gün ileri. Doğusuysa aslında Amerika'nın olduğu yer. Yani batıya denk gelen yer saat bir gün geridir. Tarih değişme çizgisi önemli arkadaşlar. Tarih değişme çizgisi 180 derece meridyen olarak kabul edilmiştir. Tarih değişme çizgisi Büyük Okyanus'tan geçer. 180 derece doğusuyla batısı arasında bir günlük zaman farkı vardır. Ve tarih değişme çizgisi ülkelerin siyasi sınırlarından dolayı girinti çıkıntı yapar. Biraz önce bahsettiğimiz durum. Tarih değişme çizgisinin doğusunda tarih 15 Nisan iken batısında 16 Nisan, yani bir gün değişiklik gösteriyor. Önemli bilgiler bunlar. Tarih değişme çizgisi neden girinti çıkıntı yapardı arkadaşlar? Çünkü ülke sınırları dikkate alınmıştır. Arkadaşlar konu tekrar testlerimize başlıyoruz. Zaman kavramıyla ilgili soru çözümü önemlidir. Sizin de bol bol pratik yapmanız lazım. Lütfen buna dikkat. Güneşin başlangıç meridyeninde şekildeki gibi görüldüğü bir anda 45 doğu boylamında bulunan Iğdır'da hangi konumda olur? Şimdi başlangıç meridyen derecesi Greenwich 0.
45 doğu boylamı ile arasında kaç saat var? 0 derece 45 doğu boylamı arkadaşlar. Doğuda daha saat ileri. Burada güneş tam tepede mi? Evet. Yani saat kaç oluyor o zaman? 12.00. Daha doğuya gidiyoruz. Aradaki fark kaç? 45. 45 çarpı 4 ne yapar arkadaşlar? 180 dakika yapar. Yani 3 saat yapar. Doğuda olan bir yerde saat 3 saat daha ileride olacak. İleri. Burada 12 idi saat. Burada o zaman 3 saat ileri ise kaç olacak? 15.00. Şimdi şıklara baktığımızda saatin ileri olduğu yer neresi? A değil. Güneş daha yeni doğuyor. Saat geride. B değil, neden? B'de saat ileri. Ama bakın burası 12. Günü tam ortadan bölen yer. Gündüz süresi 12 saat. Burası 6 saatlik dilim. Burası 6 saatlik dilim. Yani burada saat farkı 6 saat var. Burası olamaz. Burası eşit olamaz. Burada ise saat daha geri arkadaşlar. Öğleden önce. Burada saat öğleden önce. Olsa olsa D seçeneği olabilir. Doğru cevabımız da D seçeneğidir. Yukarıdaki haritada verilen taralı alanla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar taralı alana bakıyoruz. Şurayı kastediyor bizim için taralı alan. Kuzey yarımkürededir. Yukarı doğru mu artıyor? Evet. Yukarı doğru artıyorsa kuzey yarımküredeydi. Başlangıç meridyenin doğusunda. Doğu meridyenleri nereye doğru artıyordu? Sağa doğru artıyordu. Bu da doğru bir ifade. Doğu ile batısı zaman farkı 40 dakikadır. 20 doğu, 30 doğu. İkisi doğu, çıkarma yapacağım. 30 eksi 20 eşittir 10. İki meridyen arası kaç dakika? 4. 10 çarpı 4 40 dakika. Bu da doğru bir ifade. Kuzey ile güney arası 222 kilometre, 2222 kilometre mesafe var. Bakıyoruz arkadaşlar. Kuzey ile güney arasında 2220 kilometre mesafe var mı? 40, 20. İkisi de kuzey yarımkürede. 40 eksi 20 eşittir 20 yapar. İki paralel arası kaç kilometreydi? 111. 20 çarpı 111 2220 kilometre. Bu da doğru. Kuzeyi ile güneyinin doğu batı genişlikleri aynıdır. Güzel bir soru. Burada önemli bir çeldirici var. Şimdi arkadaşlar güneyi ekvatora daha yakın. Kuzeyi ise kutuba yakın. Biz şunu biliyoruz. Şurası ekvatorumuz. Burada iki meridyen arası. Ekvatora yakın yerde meridyen arası geniştir. Kutuba yaklaştığında meridyen arası daralır. Kuzey ile güneyinin doğu batı genişlikleri aynı değildir. Kuzeyinin şuranın doğu batı genişliği daha dar kutuba yaklaştığı için. Güneyinin ise doğu batı genişliği daha fazladır. Doğru cevabımız o yüzden E seçeneğidir.
Yukarıdaki haritada taralı verilen yerlerle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar. Yerel saati 5. yerde daha ileridir denmiş. 5. yer daha doğuda mı? Evet. Doğuda saat ileri olur mu? Evet. Birinci yerde yerel saat diğerlerine göre geridir. Saat nerede geri olur? Batıda. Bir en batıda mı? Evet. Bu da doğru. Başlangıç meridyenine en yakın olan 3 numaradır. Başlangıç meridyeni nereden geçiyordu? İngiltere'nin Greenwich kasabasından. İngiltere'ye en yakın olan yer 3 numara mı? İngiltere burada. Bu da doğru bir ifade. Birinci, ikinci yerler başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır. Arkadaşlar başlangıç meridyeni nerede? Burası. 1 ve ikinci yerlere bakıyoruz. Bu iki yere. Doğusunda mı yer alıyor? Hayır, batısında yer alıyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Yukarıda özellikleri verilen kent aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Gün içinde güneş daha erken doğar. Güneş nerede erken doğar? Her zaman doğuda. Doğudaki yer neresi? Iğdır. Sanıyorum cevap Iğdır'ı soruyor. Tekrar bakalım. Saat ileridir. Evet, Iğdır da ileridir. Yerel saatle uluslararası fark arasında azdır. Şimdi yerel saatle uluslararası saat arasında farkın az olması durumu nasıl olur? Arkadaşlar bizim yerel saatimiz, bizim ulusal saatimiz hangi şehirden geçiyor? Iğdır'dan. Şimdi bizim ulusal saat Iğdır'dan geçiyorsa, herhangi bir yer Iğdır'a yakınsa onun yerel saat ile ulusal saat arasındaki farkı az oluyor. Örnek, Iğdır'la Kars birbirine yakın. O zaman yerel saatle uluslararası saat arasındaki fark az olur Kars'ta. İstanbul Iğdır'a yakın mı? Hayır. O zaman İstanbul'un yerel saatiyle Iğdır'ın ulusal saati arasındaki fark fazladır. Burada doğru cevabımız Iğdır, E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yerel saat zaman konumuzu sonlandırmış bulunuyoruz. Bu önemli bir konu. Tekrar soru pratiğiyle arttırmanız gereken bir konu. Bunu unutmayalım. Sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.